Temizlenmeyi seven adamlar vardır. Allah da çokça temizlenenleri sever buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Din, bakınız din temizlik üzerine kurulmuştur diyor. Din temizlik üzerine kurulmuştur. Şu hadisi hepiniz biliyorsunuz. İnsanlarımız, siz değerli cemaatimiz günlük hayatımızda kullanırız. Temizlik bahsi konusu geçtiği zaman. Temizlik imanın yarısıdır. Temizlik imanın yarısıdır. Peygamber Efendimiz bu sözü söyleyerek temizliğin dinimizde ne kadar büyük önem taşıdığını bizlere açıkça beyan etmişlerdir. Namazın kabul olabilmesi için değerli kardeşlerim, bir namazın sahih olabilmesi için de beden, elbise ve namaz kılınacak yerin temiz olması şartı konulmuştur. Namazın biliyorsunuz içindeki farzlar dışındaki farzlar olmak üzere 12'dir. Dışındaki farzlardan ikisi nedir değerli kardeşlerim? Bir hadesten taharet, iki necasetten taharet. Bunlar olmazsa bir namaz sahih değildir değerli Müslümanlar. Bir namaz asla kabul olmaz. Görüyor ki aziz Müslümanlar, bedenini, elbisesini, evini ve oturup kalktığı yeri her zaman bir Müslüman temiz tutmak zorundadır. Bir Müslüman buraları temiz tutmak zorundadır. Çevremizi kirletmemek, daima temiz tutmak da dini